Bir anayasa gündemi var ülkenin. Siyasetin kendi gündemi var, yaşam zorlukları var. Memlekette parti genel başkanları muhalefette olup bir araya gelince mecbur. Olurları olmazları konuşurlar. Hasbihal ettik. Nezaket ziyareti kapsamında memleketin önümüzdeki dönem dertlerine neler yapılabilir istişaresinde bulunduk. Ziyaretler için hem heyetlerine hem Sayın Genel Başkan'a çok minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiler, sefa getirdiler, şeref verdiler. Sağ olun. Buyurun hocam.
Evet, değerli basın mensupları, Silivri'de Öcalan'la yapılan müzakerelere karşı çıktığım için beş ay e, süreyle rehin tutulduğum dönemde e, Anahtar Parti'nin Sayın Genel Başkanı ve divan üyeleri desteklerini eksik etmediler. E, ziyaret ettiler. Konuyu haksız tutuklamayı e, gündemde tuttular. E, bu nedenle hem hayırlı olsun hem de destekleri için, hukuk devleti ve demokrasi için destekleri konusunda teşekkür etmek e, amacıyla bugün Anahtar Parti Genel Merkezi'ni ve Sayın Genel Başkanı, mesai arkadaşlarını e, ziyaret ettik. Tabii e, ülkemizin gündemi olağanüstü yoğun ve e, derin bir krizin hem dış politikada hem iç politikada yaşandığını görüyoruz. Bugün bir taraftan terör örgütünün sözde silah bırakma e, eylemleriyle gündem oluşturulmaya çalışılıyor. Diğer taraftan e, ekonomik krizin baskısı altında ezilen e, geniş kitlelerin yine zam, gerçek zam umudunun boşa çıktığı bir günü yaşıyoruz. E, bütün bu konuları da değerlendirme fırsatı oldu, iyi de oldu ve Sayın Genel Başkan da bundan sonra bu tür görüşmeleri daha sık gerçekleştirme konusunda mutabık kaldık. Önümüzdeki süreçte e, Türkiye'nin ve bölgenin meselelerini bir araya gelerek daha sık şekilde değerlendireceğiz inşallah. Sorularınız varsa cevaplandırabiliriz.
Mikrofonu alın arkadaşlar.
Anka Haber Ajansı Batuhan Dükel. Ee, sorum Sayın Özdağ. Ee, partinizin e, Genel Başkan Yardımcılarından Bartu Soral dün istifa ettiğini e, Twitter üzerinden yaptığı bir açıklamayla duyurdu. Ve kullandığı ifadeler arasında maalesef söylemekle Atatürkçü olunamıyor, eylemle olunuyor gibi bir söz e, de bulundu. E, buna ilişkin neler söylersiniz? Teşekkür ederim.
Bartu Bey bizim iyi bir arkadaşımızdır. Benim de kişisel olarak arkadaşımdır. Bartu Bey'le arkadaşlığımız devam ediyor. Bu sabah konuştuk kendisiyle. Değerli bir ekonomisttir ama e, siyasette bazen e, çalışma yöntemleri konusunda farklılıklar olabilir. Bir fikri farklılığımız yok. E, ben de en son eylemi beş ay süreyle Silivri'de geçirdiğim için e, eylem konusunda da sıkıntı yok. E, bundan sonra da e, eylemlerimiz devam edecek. E, biliyorsunuz yaptığım Silivri'ye girmeden önceki son eylem Mehmetçik katillerine af yok e, mitingiydi Antalya'da. E, bundan sonra da e, Zafer Partisi mitinglerle, toplantılarla, ziyaretlerle e, eylemliliği gösterecektir. E, Bartu Bey'in de Zafer Partisi'nin ve Ümit Özdağ'ın Atatürkçülüğünden, Atatürk çizgisine, Türk milliyetçiliğinden şüphesi olduğunu düşünmüyorum. Evet.
Buyurun.
Merhaba, Panhaber Orhan Kemal Erkılıç. Benim de Yavuz Bey'e iki sorum olacaktı. Ee, enflasyon açıklandı yüzde otuz beş, memuru ve emekliye yüzde on beş buçuk zam yapıldı. Ee, doğalgaza yüzde yirmi dört zam yapıldı. Kira artış oranı da bu rakamlarla yüzde kırk üç olarak belirlendi. Enflasyon e, gerçekten düzlüğe çıkıyor mu sizce? E, diğer sorum da e, meclisteki komisyonla ilgili.
Hı hı.
E, İYİ Parti komisyona katılmayacağını söyledi. C H P meclis dışındaki partilerin katılabileceği çağrısında bulundu. Böyle bir çağrı gelirse sizin yaklaşımınız nasıl olur?
Komisyona katılmayacağız. Eğer dışarıya yayarlarsa, içeride de komisyon anlamsızlığını e, ifade için söylüyoruz. İstişare iyidir demokrasilerde. Meclisin muhataplığı iyidir aslında. Meclisin işte birkaç kişinin karar alıp kararını tatbik ettiği el kaldırma organizasyonu gibi algılanmasındansa mevzuya muhatap edilmesi, konuşması, istişare etmesi, reyinin sorulması iyidir. Ama komisyon havada, muhatapları havada, komisyon üzerinden meclis Kandil'le muhatap edilir diye bir kaygı var. Dolayısıyla bu endişelerimizin giderilmediği iklimde gizli bir gündemin yol haritası daha önce belirlenmiş bir sürecin detaylandırılmış uygulaması gibi algılıyoruz. O yüzden komisyona eğer meclis dışında davet edelim hevesler olursa biz katılmayacağız. Komisyonla ilgili hassasiyetimiz o süreç dedikleri şeyin muhataplarına bile terörist Türkiye dedirtemedikleri için endişemiz şudur. Komisyonla ilgili böyle afaki kalmasın konuştuğum şey. Tam kastımı anlatmış olayım sorunuz vesilesiyle. Diyelim ki bir heyet teşekkül etti komisyondan. Sonra o heyet silahlar bırakılsın komisyonuna dönüşür. Sonra giderler Kandil'de üç beş tane ölmek üzere olan terörist bulurlar. Onlarla karşılıklı muhatap olur. iki üç protokol imzalarlar. Demliler gider muhtemelen meclisten hassasiyet ishar ederler. Demliler gitmez de, şey gitmez de diğer partilerden Dem'den birkaç kişi gider. Sonra bunun adı dümdüz mecliste Kandil'in muhataplığı olur. Dolayısıyla e, Öcalan'ın muhatap alındığı sürecin e, hiçbir pazarlık yapmayacağız diye başlayıp silahları bırakın başka bir laf duymak istemiyoruz diye efelenerek takdim edildiği yerden Lozan'a geldik, üniter yapıya geldik, anayasaya geldik, değiştirilmez maddelere geldik. Bizim aklımızda kimse dalga geçmez. Yani biz olanı biteni görüyoruz. Biz Türk milletiyiz, Türk devletiyiz. Burada çok hain gördük, çok hesap bozduk, çok pusu bozduk. Bu ülkeye hesap olan nice hesabı bu topraklara gömdük biz. Muhataplarımızın P K K olmasından endişeli değiliz. Devlet adamlarımızın ferasetsiz olmasından endişeliyiz. Düşmanı yeni görmüyoruz. P K K ile mütekabiliyetimiz de yoktur. Onları ve arkalarındaki kulise yeteriz. Daha önce defalarca yettik. Bin yıldır buradayız. Yani endişe ettiğimiz şey P K K değil. Endişe ettiğimiz şey bölücülük değil. Bölücülük bildiğimiz gibi. P K K arkalarındaki kulisle beraber bildiğimiz gibi. Hesapları bildiğimiz gibi, kullanıldıkları bütün bu hedef olarak kullanılacakları bütün alanlarda ne varsa her şey bildiğimiz gibi. Bildiğimiz gibi olmayan şey şu. Devlet adamlarımız devleti devlet gibi, memleket adamlarımız milleti millet gibi, vatanı vatan gibi tutamıyorlar. Devletin kurumlarını ayakta tutamıyorlar. Dolayısıyla muhataplıktan devamlı zarar görüyoruz. Sütten ağzımız yandı daha önce denemelerinden. Daha önce her denedikleri şeyin çocuklarımıza bedel olarak milletimizin evlatlarına canlarıyla ödetildiği için endişemiz şu: bu siyasi sicil, ferasetsizlik sicili, hükümetin daha önceki deneme maliyetleri bu denedikleri şeyle ilgili bizi çok tereddüte düşürdü. Bu sefer devlet haleldar olur, bu sefer vatan haleldar olur, üniter yapı zarar görür, bu sefer devlet millet varlığımız tehlike altında kalır diye çok endişeliyiz. Endişelerimizi ifade ediyoruz. Umarım biz yanılırız ama hükümetin siyasi siciline bakınca aldanmak, aldatılmak, yanılmak, yanılarak memlekete bedel ödetmek hususunda çok bariz hatalarla dolu bir sicil var. Bu sicilin bize verdiği endişe hakkımızı şöyle kullanıyoruz. Yoğurda, suya, buza ve hükümete üfürüyoruz efendim. Tamam. Enflasyonla ilgili de şöyle bir şeyimiz var. Enflasyon eskiden meclisteyken hocam da şahittir, pek onu konuşurduk, biz kullanırdık. Tayyip Erdoğan'ı üzmeme kurumu falan derdik biz TÜİK'e. Tayyip Erdoğan'ı üzmeme kurumu. Ee, bu açıklanan rakamlar bizim şimdi memleket iddiamız için şöyle bir mecburiyet oluşturuyor. Dünyanın en güvenilir istatistik kurumuna ihtiyacı vardır Türk devletinin. Bizim istatistik kurumu dünyanın en güvenilir istatistik kurumu olmak zorundadır. Ölçebilen yönetebilir. Ölçerken hata yapan, hile yapan, yönetirken de hile yapıyordur. Dolayısıyla şu anda karşı karşıya olduğumuz şey enflasyonu hesaplama tekniği de dahil vereceği zammı efendim bütçe disiplini diye uydurdukları kendileri için olan mecburiyet hattına çekmek için enflasyonu böyle hesaplıyorlar. Verecek kamu işçileri gündemde biliyorsunuz. Zam, emekliler ve memurların zam beklentileri var. O zam beklentilerini aşağı çekecekler. Enflasyonla mücadele rakamları değiştirerek, bakanları değiştirerek olmuyor efendim. Yani enflasyon rakam ve bakan değiştirerek olan bir şey değildir. Ona inanç lazımdır, ona kararlılık lazımdır, ona dirayet lazımdır. Bu yoğun kemoterapi falan vermiş oldular hastaya. Bu verdikleri yoğun kemoterapi konkordato sırasında bir dünya şirket, efendim sermaye kaybeden bir dünya şirket, finans yapıları bozulmuş bir dünya banka, Efendim faize bir dünya maliyet ekleyerek yaşam kalitesi elinden gitmiş bir memleket bıraktı bize. Dolayısıyla hükümet elinden geleni yapıyor. Elinden gelen memlekete yetmiyor diye biz parti kurduk. Partiyiz, muhalefetteyiz. Biz memleketin iyi yönetilemediğini düşündüğümüz için bu enflasyon iki bin yirmi beş yılında milletimize suikast gördüğümüz için, bu faizi iş dünyamıza giyotin gördüğümüz için, memleketin kaynakları doğru yönetilmediğini düşündüğümüz için bundan daha iyi bir ülke idealine biz e, varız dediğimiz için kurduk. Yoksa bu enflasyon eğer böyle hesaplanarak düşüyorsa e daha düşük açıklayın. Madem böyle rakamları değiştirerek enflasyonla mücadele etmeye karar verdiniz, e sıfır açıklayın, düşsün. Yaşam kalitesindeki bozulmanın insanların pazara alışverişe gidince, efendim maaşı alıp ayın ortasında maaşın yetmediğini görünce kısmına yetişsinler. Emekliye verdiğiniz parayı AK Parti grubundaki arkadaşlarımıza söyledik. Kendiniz alın bir geçinin bakalım nasıl oluyormuş. Bu emekliye verdiğiniz ve ne kadar güzel dediğiniz parayı bir alın da bir geçinin bakalım nasıl oluyormuş. Her meslek grubunda verdiğiniz parayla yaşayacak kadar milletvekiliniz var. Sayı olarak söylüyorum. Her meslek grubunda şikayetçi olan insanlarınızı temsilen birine verdiğiniz parayla bir ay yaşayın deyin, yaşasınlar. Eğer döndüklerinde Sayın Cumhurbaşkanı'na derlerse ki efendim harikaymış memleket, yaşanıyormuş, biz siyaseti bırakacağız. Yaşayabiliyorlarsa, eğer yaşayabiliyorlarsa. O yüzden zam talebini e, çok haklı buluyorum insanların. Enflasyon farkından daha fazla yani. Enflasyon farkını vereceksiniz, o zaten konfor kaybı. Yani normal, o meşru. Bir de üstüne zam vereceksiniz ki yaşam standartlarını yükselteceksiniz. Enflasyonun hesaplama tekniğini değiştiriyorsunuz. Enflasyonda şimdi yüzde otuz beş oluyor bugünkü açıklanan rakamla enflasyon. Yani geçen sene yüz liraya aldığımızı hocam bu sene yüz otuz beş lira.
Evet.
Bir tane bulsunlar. Bir tane bulsunlar yüz lira, yüz otuz beş lira bir yıllık farktan. Tamam diyeceğiz. O yüzden itirazımız var. Makbul bulmuyoruz. Enflasyonla mücadeleyi dar gelirlinin, asgari ücretinin, emeklinin sırtına vurarak yapan hükümetin yaptığını doğru bulmuyoruz. Etrafınızda yirmi yıldır, yirmi beş yıldır zengin ettiklerinize daha çok vurun. Madem katlanacağımız bir maliyet var, onlara vurun. O yüzden zam taleplerinin meşruiyetini hükümet şöyle duysun. Bu parayla yaşanmaz kardeşim. Tamam. Var mı başka sorunuz?
Evet. Peki.
Hadi.
Peki. Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.